Farklı fikirlere sahip olabiliriz. Bu ülkenin geleceğine dair farklı tahayyüllere sahip olabiliriz. Farklı siyasi eğilimlerden gelmiş olabiliriz. Ama ortaklaştığımız bir nokta var. Biz bu ülkeyi seviyoruz be. Biz bu ülkeyi seviyoruz. Hepimiz seviyoruz. Hiç kimse bu halkı yok edemez. Buna cüret dahi edemez. Çünkü vardık, varız, var olacağız. Bu bir başlangıç. Uzun bir süredir süren sessizliğin ardından ortaya çıkan bir başlangıç. Bu perde bu akşam yırtıldı. Bundan sonrasını hep beraber görecekler. Hep beraber göstereceğiz. Bundan sonrası geliyor. Hazırlıklı olsunlar. Bu mesele bizim gözümüzde ne CTP meselesidir, ne CTP'li meselesidir. Bu mesele bizim gözümüzde memleket meselesidir. Bu mesele bizim gözümüzde Kıbrıs Türk halkı meselesidir. Ve bu mesele varoluş meselesidir. Vardık, varız, var olacağız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.
Düşümüz, sevdamız, yurdumuz ortak. Aşkımız, gailemiz bizim bu toprak. Hepimiz tek yürek, gelecek ortak.